Bir şiirdir Kapadokya. Masalsı görüntüsü ve eşsiz doğasıyla dünyanın en büyüleyici ve atmosferleriyle birlikte sahip insanlık tarihi boyunca hiç ama hiç bir ev sahipliği yapılmamış Kapadokya peri bacaları gibidir. Ses verir ama kımıldayamaz. Bekler ki siz ona gelesiniz. Güzellikleri yerinde görmek için geldiniz. Hünkâr Hacı Bektaş Veli aşka dair söylediklerini, insan sevgisini, sıcaklığını, ışığını bu topraklar üzerinde yaymıştır. Hacı Bektaş Veli'nin toprağına, Damat İbrahim Paşa'nın öz yurduna, güzel atlar diyarına, şirin şehrim, Nevşehir'ime bir kez daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Evet, Nevşehir'den, Kapadokya'dan bahsederken Kapadokya'yı bu büyüleyici atmosferleriyle birlikte en güzel şekilde anlatan Ahiler Kalkınma Ajansı tarafından Kapadokya tanıtım filmini gelin hep birlikte izleyelim efendim.